Arkadaşlar size şöyle bir duyuru yapmak istedim. Kanalımız yüz video ve yüz altmış abone oldu. Zaten yüz altmış aboneye bir abone kaldı. Ee, yüz altmış abone olduğumuzda, yani siz abone olmuyorsunuz ama arkadaşlar. yüz altmış abone olduğumuzda ve kanalımız yüz, yüz video olunca bir eskiye döneceğiz arkadaşlar. Yani nasıl diyeyim? Bir yıl, bir yıl önce attığım videoları izleyeceğiz. Böyle kısa bir şey olacak. Ondan sonra kanalımız bir yaşına geldi. Ben onu <laughs> unuttum arkadaşlar. on beş Mayıs'ta on beş Mayıs geçti ama on beş Mayıs iki bin on dörtte bir yaşına girecek Ayaz'ın günlüğü ve bunun da kutlamasını on beş Mayıs iki bin, on beş Mayıs iki bin yirmi dörtte yapacağız. Bu yüzden kanala abone olup like atmayı unutmayın. Zaten, e, videoda benim elimden gelen bir şey ve şu an kanalımız zaten seksen sekiz video olacak. Böyle bir duyuru yapmak istedim. Bay bay.